Evet, şimdi bu bölümümüzde Solc İşbirliği ile Fotoğrafın Hikayesi konseptimiz var.
Hı hı.
Burada ekibimizin de hazırladığı şu fotoğrafımız var. Seninle ilgili, sizinle ilgili daha doğrusu, ailenle ilgili.
Evet. <laughs> Aynen.
Şimdi montajda bunu ekrana da yansıtacaklar. Bu fotoğrafın hikayesini bize biraz anlatır mısın? Ne hissettin? Ne vardı bu fotoğrafta? <laughs>
<chuckles> Yani şimdi o aynen malum biliyorsun 3 tane evladım var.
Evet.
Ama 3 evlat planımız yoktu bizim <chuckles> evlenirken tabii ki. 3 numara bizim sürpriz olarak dünyaya geldi. Tabii bizim bu ilk anlamda, ilk haberimiz olduğu zaman da bize de sürpriz olduğu için biraz böyle bir afallama dönemimiz oldu hanımla beraber. Ama sonrasında tabii işte ne olacak, nasıl yapacağız, biz 3 çocuk zor olur, şu bu derken yani Egehan 3 numaranın adı. Egehan doğduğunda bütün bunların hepsi unutuldu. Şu an Egehan olmasa ne olurdu acaba'ya geldi ve şu an ailenin hem maskotu hem 3 numara olması hasebiyle en küçüğü de o. En küçüğünden bunu da çok güzel değerlendiriyor. Şu an 4 yaşında gerçi. O fotoğrafın bendeki değeri iyi ki de olmuş fotoğrafı diyebiliriz ona. Yani doğuncaya kadar biraz bir nasıl olur, nasıl biter hanımla ikimiz biraz bir stres olmuştuk ama sonrasında yani iyi ki de olmuş dediğimiz fotoğraf anlardan bir tanesi.
Aynen. <laughs> Evet. Zaten diğer çocukların hikayesi, heyecanı da orada o fotoğrafa yansımış zaten.
<chuckles> Yani evet, aynen öyle.
<laughs> Evet. Yani güzel bir anıydı. Teşekkür ederiz.